Assassin's Creed'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Evet, bu bölümde bakın başımıza neler gelecek. Hadi bakalım. Sinematikle başladık. Oo, Lex'in savaş mı var ya?
Stand your ground, men!
Kendinizi
Don't fire! Unless fire!
ateş hazır olun falan diyor da ateş etmiyor diyor.
But if they mean to have a war,
Bu arada arkadaşlar bir bölüm koymadım. O bölüm için de açıklamayı hemen söyleyeyim. Önceki bölümde bir problem oldu sesle ilgili. O yüzden arkadaşlar
disperse, you damn rebels!
zaten aksiyonsuz bir bölüm.
Lay down your arms and disperse.
Zaten sıkılacağınızı tahmin ediyordum o bölümde. Ondan da koymadım tahmin ettiğim için. Bölüm bu.
Make do with those who remain.
Diğer bölümde sadece Attra gidip haber verdik birilerine savaşacağını.
Don't you lecture me, order.
O kadar yani.
Return fire! Return fire!
Bu arada harbiden savaş başladı bunları konuşurken.
You need to get to Concord and warn the others. Show this to whoever needs
Ne oldu? James Barrett. Adam ne James Barrett'miş.
Should be a man by the name of James Barrett. Go on now!
Şimdi gitti. He. Yalnız adamın. Oha, direkt savaşın ortasından geçeceğiz. Gerçi geçmişimiz var da şu ata ben binebileyim. Hemen şöyle geçeyim. Direkt Call of Duty'ye döndü oyundan. <laughs> Vallahi. Bu arada yeni gelen Call of Duty çok kötü ben. Sizin düşüncelerinizi bilmiyorum ama bana göre çok kötü. Neden kötü olduğunu söyleyeyim. Çok saçmaladılar ya bence. Yani çoğu konuda. Zaten ben Black Ops'ta bitirmiştim fakat yeni gelen oyunların incelemelerini falan izliyorum sürekli. Ve okuyorum da. Bana göre Call of Duty kötü bir oyun olmuyor. Ya kötü oyun oldu tabii ki de olma yolunda ilerliyor. Onu söyleyeyim. Çünkü en azından son oyunu Ghost kadar kötü değildi. Ghost neydi öyle ya. Direkt eleştiriyle başladım ama gerçekten kötü oyun olma yolunda ilerliyor. Bence arkadaşlar söyleyeyim. Seriler gittikçe batıyor. İlerledikçe batıyor. Yani mesela diyelim Assassin's Creed 1 güzeldi, 2 çok güzeldi. Bir de 3'e bakın.
Brotherhood falan saymıyorum. Onlar zaten Assassin's Creed 2'nin içinde. Yan oyun gibi. Assassin's Creed 3'e bakın yani. Bir de 4'e bakın. Gerçekten yani ya. Sırf mesela Assassin's Creed 3'te gemi savaşı çok güzel diye sırf gemi savaşına özel bir oyun yapıldı. Yani Ubisoft'u ben düşünemiyorum artık ya. Zaten Desmond artık ortada yokmuş diğer oyunlar. Doğru düzgün Desmond yok yani.
Blood's been spilled in Lexington, and there's more to come. The regulars are on the march.
You don't say. And why do you think I'm men up here?
Yalnız bu adam var ya, uçmuş. Kafayı bulmuş bence.
Go home, or you get yourself killed.
Konuşması çok değişik ya.
I've enough to worry about without some green boy looking to play at hero.
I can vouch for him.
John Parker as well.
John Parker. Ya, o anlattı bunu.
Where's Revere?
Captured?
What?
Fear not. That man's no stranger to sticky situations. He'll be fine. I'm sure of it.
<clears throat> You ladies finished gossiping? Parker seems to believe you're not completely useless, so I suppose there's a thing or two you might be able to help with.
Kızın konuşması bitti mi?
When the fighting starts, we'll need to hold those positions there.
Savaş başladı.
They're critical to the defense of Concord. Good boys.
Pozisyon zarında ya. Orası kritik bir yerdi ya.
Not used to soldiering. They need some with experience to direct them.
İyi çocuklar ha.
That's something you can do. You'd best be telling the truth.
You have my word.
Vay.
Then I suppose all that's left to do is wait.
Yalnız var ya adamın şey konuşması biraz değişik. Yani çok şey slow geldi bana konuşması ya. İnsan biraz heyecanlı olur lan. Şey savaş başlamış.
Sir! Man the barricades! No! Ensure my men hold those positions. If the Red Devils break through, we're finished. What would you have me do?
Bunu bitirmeliyiz. Ne yap?
Listen carefully. The Redcoats will form firing lines.
Beni dinledi. Red Coast'ta
Order them to shoot just before the line is ready. Too soon and they'll miss their targets. Too late, and the enemy will open fire first.
he.
Understood.
And if any of those bastards make it through, engage them. You must keep my men alive.
Tamam, ben anladığım kadarıyla arkadaşlar şu askerlere emir vereceğiz ve askerler karşıdaki askerleri yok edecek gibi. Doğru anlamayayım galiba, doğru anladım. Mesela inelim bir tane örnek. Evet öyle. İnebilir miyim ben attan? Allah Allah ya.
Wait for my signal.
Ha, sinyal bek. Yalnız burada adam yok. Siz kendi kendinize ateş edin arkadaşlar. Ben şunlara sinyal vereyim. Çünkü burada adamlar geliyor.
Wait for my signal.
Beyler vurun.
Vur. Tamam, siz burada durun. Tamam, burada asker yok henüz. Aha şurada. Koş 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 koş.
Wait for the six. Shoot!
Vurun beyler. Tamam, orada bir tane daha geliyor. Şu yana da gelecek büyük ihtimalle.
Prepare yourselves.
Aynen.
Make ready.
Vurun beyler, kimse yaşamasın orada. Aferin. Şimdi.
Make ready.
Siz de vurun. Ona gelmesin. Şimdi siz de vurun. Böyle geçecek büyük ihtimalle. Aynen. Grupu öldürünce geçecek büyük ihtimalle. Hoppa, burası değil.
Wait for the signal.
Vurun beyler.
Fire!
Ha o. Ha tamam.
Wait for the signal.
7 tane grubu öldürünce değil, 7 tane grubu yönetince. Şey.
Make ready.
Aynen 48 130 130 tane adam öldürmemiz lazım. Aynen. 130 tane adam öldüreceğiz.
Wait for my signal.
Vay. Bir anda şeye dönüştük ha, Hitler'e.
Hold fire. Open fire.
Öldürün beyler. Ben nedense bu sahneyi Call of Duty 2'ye benzettim ya. Bilmiyorum nesini benzettim ama. Bir an sanki Call of Duty 2'nin içinde gibi oldum.
Prepare yourself.
Yani ne bileyim. O hissi verdi bana.
Fire!
Vurun beyler. Bu arada arkadaşlar ben bir şey söyleyeyim. 500. Videoda bizim yanımızda olan, bizi destekleyen herkese çok teşekkür ederim. Bu bizim için büyük bir başarı ve her ne kadar son zamanlar istediğimiz ilgiyi alamasak da Çağatay'ın tabiriyle ilgiyi alamasak da
Open fire.
yani bizim için büyük bir başarı ve bir rekordur sonuçta. O yüzden teşekkür ederim şu ana kadar bizi destekleyen herkese. Ayrıca ben bunları yaparken bir şey daha söyleyeyim. Bildiğiniz gibi Facebook sayfamıza 2 tane editör almış bulunmaktayız. Onların sistemini söyleyeyim. Şöyle bir sistem var arkadaşlar.
Make ready.
Şu an 2 kişi var. Ayın sonunda Şubat ayında, tabii Şubat ayında karar kıldık. Şubat ayında kişi ayıracak onların arasında. Ve kazanan bir kişi bizden Steam'den istediği bir oyun, 15 TL'lik istediği bir oyunu hediye edeceğim. Kazanacak yani. Bu arada kazandık.
We did it! They're turning!
Şu anda iki kişi, bir kişi ayrılacak. Mesela Şubat ayında ayrıldı. Mart ayında tabii sürekli başvuru olacak bizim editör. Öyle düşünüyorum. Mart ayında yeni bir kişi başvuracak ve en sonunda da mesela Mart'ın sonunda benim gözümde gayet güzel baktı ve dediğim bir kişi bizden 15 TL oyunu almanın oyun alma hakkını kazanacak, öyle söyleyeyim. O yüzden editör olmak isterseniz facebook.com/oyunklasörü Türkiye adlı sayfaya editörlük başvurunuzu beklerim. Fakat Şubat ayından itibaren. Burada herkes ölmüş. Evet. Bizden de insanlar var ama.
Takes a true monster to do something like this.
Şu canavarların yaptığına bak diye.
At least they're gone.
I should have struck when I had the chance.
Başka bir şansımız olabilirdi.
Do you know where Pitcairn could have gone?
Back into the withered bosom of the British, no doubt, so that he may regroup and plan his next atrocity.
Pitcairn'ı kaçırmış.
I need to find him.
Onu bulmalıyım.
Every day I wait, more will suffer.
Her gün arıyorum diyor.
Chin up, friend. Many who should have died today now live because of you.
O bir gün ölecek diyor.
And what of them?
Sakin ol diyor. Peki bundan ne olacak diyor.
We do the best we can with what we've got.
Onlar en iyilerini yaptı diyor.
It is not enough.
Yani şu an yapması gereken en iyilerini yaptı diyor.
It never is.
En iyi şeyi yaptı diyor. Yani bunlar bizden de insanlar öyle diyor. Ondan bahsettik kanır. Onlar da yapabildiklerini yaptı diyor yani. Bu arada bölüm bayağı hızlı bitirdik. Bundan sonra zaten Assassin's Creed 3 bölümleri hızlı olacak, onu biliyorsunuz. Bir sonraki bölümde o zaman görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşürüz.